Evet arkadaşlar, EMKA Av Malzemelerinden selamlar. Bilindiği üzere HATSAN bayiliği yapıyoruz. İstanbul Ümraniye'de EMKA Av Malzemeleri. Bugün yeni ürünlerimiz geldi, Hatsanlarımız geldi. Hatsan'ın gerçekten fiyat, kalite performansı mükemmel tüfekler yaptığını biliyoruz. Diğer tüfeklerinin neredeyse aynı ayarda diğer tüfeklerin %30, %40 düşük altına düşük maliyetli alabileceğiniz tüfekler. Ciddi manada da kalitesi yüksek tüfekler. Bugün elimizde HATSAN Escort Magnum MPA modeli, otomatik teleskopik dipçikli modeli mevcuttur. Bunların MP aynı şekilde, aynı görünümde, aynı özelliklerde pompalı tüfekleri de mevcut. Bu tüfeğimiz yaklaşık 3 kilo civarında. Üzerinde Picatinny Ray, Red Dot hediyeli ve kumandalı fener hediyeli bir şekilde geliyor. Bu tüfeğimiz 12 kalibre, 76 milim fişek yatağına sahip 12 kalibre bir namluya mevcut, namlusu mevcut. 51 santim namlu boyu, 7+1 fişek kapasitesiyle çalışan gayet güzel bir tüfek. Dediğimiz gibi dipçik boyu kol boyuna göre dipçik ayarlanabilir dipçik mevcut. Kauçuk tabanca kabzesi mevcut. Yine taktik atışlarda kullanılması için kuruma kolu gayet uzun bırakılmış. Uzun bir şekilde kuruma kolu var. Şu kuruma kolu plastik tutucu koruyucusunu çıkartalım. Gayet şık bir tüfek. Kullanışlı bir tüfek. Fiyatı da çok mantıklı. HATSAN firması İzmir'de belki de Türkiye'deki en büyük firmalardan bir tanesi. Personel sayısı olsun, ilgi alaka olsun, ürün garanti süresi bittikten sonra ürüne yaklaşımları olsun, gayet güzel. Hatsan'da garanti süresi diye bir şey yok. Resmi olarak 2 yıl. Şayet biz şahidiz. 10 yıllık tüfeklerine bile hiçbir şekilde ücret almadan tamir, tadilatını yapıyor HATSAN. Şimdi Hatsan'ın birçok taktik olsun, otomatik av tüfekleri, birçok tüfekler elimizde mevcut. HATSAN biliyorsunuz PCP havalı, kırma namlulu havalı tüfekleri de mevcut elimizde. HATSAN tüfeklerini satmaktan EMKA olarak gurur duyuyoruz. HATSAN Escort'un az çok özelliklerinden bahsettik. Gayet şık bir tüfek. HATSAN Escort MPA tüfek almayı düşünen arkadaşlarımız bizlere ulaşabilir. mkav.com sitesinden ürüne bakabilir veyahut da direkt altta bulunan numaralardan bizleri arayabilir. Tüfekle alakalı bilgileri veririz.
HATSAN Escort MPA tüfeğin tanıtımını dilimiz döndüğünde yaptık. Burada daha çok tüfeğin özelliğine değil de kalitesi ve fiyatına dayandık. HATSAN markasının bütün modellerini MK'da bulabilirsiniz.
Bir yakın çekim alalım abi.
Yakından da bir gösterelim. Evet, şimdi şöyle yakından da tüfeği bir çek kardeşim. Dipçik hareketli, kol boyunuza göre ayarlayabileceğiniz. Tüfeğin üstünde Picatinny ray mevcut. Burada ayarlanabilir gez arpacık mevcut. Tüfeğin üstünde hediyesi Optima 1.40 Red Dot ve Optima'nın uzaktan kumandalı feneri mevcut. Tüfeğimiz 7+1. 51 santim namlu boyu, 76 milim fişek yatağı. Burada mesela bir özelliği var. Mekanizma düşürme mandalı alt kaşığın orada. Burada da call off tuşu mevcut. Yani fişek yatağını kilitleyip mekanizmaya çektiğimiz zaman ekstra fişek yükleyebiliyoruz. Gayet hoş, hoş bir tüfek. MK'dan selamlar diyerek videomuzu sonlandırıyoruz.